Yat oğlum yat yat. Kalkma şimdi, nereye yanıyorsun?
Yarama yazık ya.
Kalkma ayağını da kaldırma. Yat. Komutanım.
Yat yat.
Yat yere. Elektrikler daha kesilmedi. Haber verdik hemen kesilecek elektrik.
Çekime gidiyor. Üç, üç kişi çıkmış fotoğraf çekmek için.
Fotoğraf çekilmiyor,
Bir anda patlama oldu yani. Yani bir anda Bak bir anda patlama oldu.
Patlayınca kişi kaçıyor.
Biz de baktık. Adam vardı.
Sonra düştü. İlk parmağına doğru düştü. Sonra ayağa kalktı. Gene yürürken yine patladı. Bu sefer daha çok büyük patladı.
Samet kavşağı kes kavşağı kavşağı.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Oradan da atlayan var.
Gel abi, gel direkt, direkt ortala seri yap. Ortala, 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 tamam. Elinize sağlık. Kemer, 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 diğer, diğer, bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, değil mi? Boş ver, tamam.
Ağır yaralı olarak.
Tamam, ben diğer ambulansa veririm.